Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kaan, zaten beni tanıyorsunuz arkadaşlar. Bugün Red Dead Redemption'da bir tane ne atı vardı ya. Bir şey diş atı vardı da. Bakın. Oyunu daha yeni yüklediğim için tam alışamadım böyle. Giriyorum, bakın tam şurada. Şu an bilgisayar kendini soğutmaya çalışıyor. Tam burada bir at var. Oraya kilitli soğuk. Yani oradayım zaten. Buradan nasıl şöyle çıkıyoruz. Evet. Ben oradaydım zaten, atı kaçırdım. İlk defa oynadığım için şimdi nasıl oldum bilmiyorum. Koşuyoruz şu an. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Burada bizim at var zaten. Normalde burada olması lazım. Ama ipne kaçtı gitti. Nereye gittiğini hiç bilmiyorum. Şu an bakıyoruz arkadaşlar. Böyle videolar gelmesi istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Adam ölecek anasını satayım. Koşsana. Kodun altı nerede ya? Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın bak. Like atmazsan şuradan aşağı atarım kendime. Enerji de bitti, bunun enerjisinin amına koyayım ya. O adama asmışlar. Oğlum köpeğe sıkmışlar lan. Biz iyi insanlar, şunu kurtaralım bari. Kaç kaç kaç. Şimdi anasını satayım, biz yaptık sanarlar bunu. Yanlış yere girdim. Şu kameraya büyüttük yanlış. Hocam ben bir şey yapmadım. Dur. Dur. Anasını sikeyim, oynayamıyorum. Durun lan. Sikerim ben böyle hayatını amına koyayım. Dur, beni bırak, beni bırak. Bak beni bırak, bak ben sinirleniyorum. Bak sikerim buraya. Orospu çocuğu. Ya ananı sikeyim. Amınızı siktimin topları. Amına koyayım ben böyle hayatı. Ya hepsi top ya. Bir saniye geliyorum. Şu an biri arıyor beni, önemli. Şimdi geliyorum. Evet geldim. Arkadaşlar bu arada kamera kötü, yeni kamera alacağız. Öldük ya. Şu hayvanı çağır. Neyle çağırıyorduk ya? Oyna şimdi daha yeni yeni. Heh. Gelsene puşt. Arkadaşlar ben bunu bu arada bu oyunu bir tane abiden aldım.
Okay, Missy.
Onun Steam hesabı yani bu. Benim Steam hesabım değil.
That's a girl.
Daha tuşların yerini bilmiyorum çok. Hop! Anam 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 anam, kaçırdık, bu adam gidecek şimdi.
That changes things up for you. Help!
Koştur bakalım abi.
Anyone, help!
Şu işaretlediğimiz yere doğru. Bu at niye koşmuyor anasını satayım? Ah da. Ah siktir piç. Şöyle silah al.
You want it this way?
Koş koş koş. Hızlı ol, hızlı ol at. Piç kurusunu yakalamamız lazım orospu çocuğu. Oo bir bak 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 bak. Bak nasıl koşuyor bak. Amına koydum piçi. Evet arkadaşlar, her şey yolunda, merak etmeyin. Anam amına yine aynı yere girdik ya. Küçük ya. Oyuna dön oyuna. Arkadaşlar alışmaya çalışıyorum dediğim gibi. Burada bir şeyler varmış. Anasını satayım, bakayım burada yatabilir. Yatabilir mi ya burada? Dur lan dur, nasıl duruyor anasını sikeyim. Dur. Hey, oh, dur. Mal hayvan ya. Abisinin gülü. Aç kapıyı. Neyle açıyor sikimin kapısını ya? R ne yapıyor? He. Aranıyoruz anasını sikeyim. Açtı mı lan? Açtık anasını sikeyim. Vay amına. Kapıyı kapatabiliyoruz mu? Neye bakıyoruz? E'ye bas. E'ye bas. Bunu da al. Abicim beni bir bırak. Burada ne olmuş? Bu ne? Aa, adamların ağzına sıçmışlar lan. Vay anasını oğlum ya. Saklanmamız lazım bizim.
Vay gelirlerse benden geçer abisinin gülü ya. Yeter artık. Bu hayatı yerim abi. Ya şu fil dişi atı da bulamadık ya. Aa kurtulduk. Şu şeyi alayım. Şu kayışı alayım. Bırak kayışı. Tamam. Esselamun aleyküm. O. Şimdi pat herhalde yatma yeri mi ne? Kaydı şu an başlattım. Bunu kapattım. Tamam şu an okeyiz herhalde. Oyun durdu yanlışlıkla. G'ye bastım anasını satayım. Farklı bir yerlere girdi.
There.
Ben şu an atı sevdim. Evet şu an fle. Fle ne? Q ne? Fle ne? Ne diyor anlamıyorum. İnternetten hemen bakıyoruz. İngilizce 0.2. Evet hemen ikisi arkada inşaat var bu arada. Böyle bir iki dakika bekleyin. Amına bu oyun Türkçe'ye çevrilmiyor herhalde. Bilenler varsa yoruma yazsın bu arada. Seleyi çıkarın diyor. Çalışmak, fırçalamak, kuruş, pat. Aman ne diyor ya? Çalışmak diyor. Seleyi çıkarın. Bakın şöyle göstereyim. Gözüküyor mu? Bak gözükmüyorsa benim bir suçum yok. Kameranın suçu. O zaman bizim H'ye basmamız mı lazım? Acaba? Şu an
There you go, girl.
amına koyayım neyi çıkardın ya? Ben zaten arkasındaki şeyi yatağa çıkaracak amına koyayım. Komple şeyi çıkardı amına koyayım. Adamın sırtından çıkardı. Neyse bin git ya.
Okay.
Şöyle koştur anam koştur babam. Hadi yandan yandan yandan. Alışamadık bu oyuna kalacağım. Yanıyor bu akşam akşam. Yanıyor bu akşam. Arkasındaki şeyi nasıl çıkaracağız acaba ya? O yatak matak olayı vardı. Şu an tam oyunu bilmiyorum. Dediğim gibi izlediklerimden bir şeyler öğrendik. Bu kadarını öğrendik anasını satayım ya. Şu beyaz fil dişi atı mı öyle bir şey vardı. Korkusuz at. Onu almaya gidiyoruz.
İnşallah. Bu at da çok seksi bir at da. Yapacak bir şey yok, bu at daha iyi. İnşallah artık yakalar anasını satayım. Arkadaşlar bu arada ne tarz videolar istiyorsanız yazın. Ne oluyor lan? Nereye gidiyorsun oğlum? Ne oldu? Ne yaptın? Arkadaşlar şey diyorlar, bu at çok korkak bir at ama o fil dişi atı çok cesur bir at olduğu için ben de istiyorum zaten. Burada ne vardı ki? Ayı varmış lan. Ayı mı bu? Ne? Saldırmıyor ki.
Please, come on, girl.
Bu at çok korkuyor. Tren miren geçerken de korkuyor. Ben şu sikeceğim ama ya. Ananı sikeyim, git kaybol lan. Ananı sikeyim, ağaca girdim. Önüne baksana mal at.
Come on then.
Niye önüne bakmıyorsun?
Yeah, I know.
Senin götüne koyayım, götüne koyayım ben sana. Sikeyim senin gibi atı. Orospu çocuğu bağırmaya bırak, sikerim seni daha. Dur lan. Yardım edesim tuttu. Amına koyduğumun.
Can't be riding this cart round with her singing like that.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Look here.
Hayırdır? Sikerim sizi ha. Amınıza kodumun piçleri. Niye kadın? Oğlum bak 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 bak, ben sinirleniyorum. Amına koyduğumun atı. Senin ananı küfür yok arkadaşlar bu arada. Orospu çocuğu. Amına sikeyim. He? Kodumun piçi. Niye kadını şey yapıyorsunuz? Orospu çocuğu bıraksana karıyı. Gel gel kardeşim gel. Q'ya bastığında ne oluyor? Bak. İşte bak. Bak sonra diyorlar ki neden yardım etmiyorsun abi? Sonra ben de diyorum ki sana ne? Koş şu atın yanına, kırmızı yanıyor orada. At mı öldü amına koyayım? At. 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 Ne oldu lan? Ne oldu?
Come on.
Ha, şu, ha, şey ölüyordu at, iyileştirdik. O abi herhalde aldı şey.
Come on, baby.
Orospu çocuklar atıma vurdu he. Gel canım gel. Bebişkom. Evet, şu fil dişi atını yakalayalım artık, siktir olup gidelim şuradan. Yoksa sikeceğim böyle oyunun amına. Oyunda sorun yok. Bende suç. İngilizce öğrenmedik, bilmiyorum. Bak amına koyayım. Ben klavyeden oynuyorum. Çok zor ya. Koş ya. Ben o fil dişi atını istiyorum. Bak amına koydum. Nereye dönüyorsun? Ne oldu gene? Sonra diyor ki niye? Bak amını siktiğim, nereye gidiyorsun? Sonra diyorlar ki niye küfür ediyorsun? Nasıl etmeyeyim? Al mal işte bak. Böyle atlar amına koyayım. Görüyorsun, niye gidiyorsun? Ben görmüyorum. Allah Allah ya. Bak şunu bir amına koyacağım yoksa sikeceğim.
You're a good filly.
Ya bu atın şeyi nerede anasını satayım, nerede bu ya? Ben bu arada yardımsever biriyimdir. Evet, şu an anasını sattımın atına gitmeye çalışıyorum. İnşallah yanında falan yanlışlıkla sıkmam anasını satayım bak. Bir daha 2 saat arıyorum sonra. Bu ne? Bu ne, bu ne? Dur şimdi bak. Bak ne oldu gene? Niye bu kadar karanlıklaştı bu hava? Atla abisinin gülü. Koş. Hızlı ol. Koş. Bu arada arkadaşlar öğreteceğiniz bir şeyler varsa söyleyin, öğrenelim ya. Burada ne var? Burada ne var? Bir bakayım. Dur. Bir şey var mı? Evet. Bas bas. Ya bıçak en iyisi. Gir bakalım içeri. Selamun aleyküm. Kimse var mı? Aman koyayım, adam nerede? Kimse yok ha. Çık şimdi, öldürürler bizi amına koyayım. Bir daha onunla uğraşırız ya.
All right, girl.
Git amına. Şimdi bunlarla uğraşma. Bizim konumuz at yakalamak. At yakalamaktan nerelere geldik ya.
Önümüze iyi bakalım da bu malat durmuyor amına koydum. Her yere girmeye çalışıyor. Hop hop urbeci annen sana tabii ki gelecek. Anasını sikeyim şey nerede ya? Koşsana orospu çocuğu. Suyun içinden koş çıkan mı kalır amına koyayım. Koş koş piç ne gör. Altta olsun ne? Koşacaksın. Ya gene ne oldu orada? Al çarptı gene anasını. Ne olmuş? Amına daha demin sonra diyor ki niye küfür ediyorsun? Daha demin yardım istiyor birisi amına koyayım, şimdi istemiyor. Neyse. Koş sen de ya. Anasını satayım 2 saat oldu eller yetişemedik. Koş koş. Ben kullanmayı bilmiyorum anasını satayım. Bu mu gitmiyor anlamadım ya. Evet. Bakıyorum şu an. At buralarda olması lazım. Yukarıda mı acaba? Şöyle.
Slow now.
Yok. Burada değil. Ha. Güzel emellerim asansör. Arkadaşlar bu arada nedense kayıt anasını satayım ikide bir duruyor. Neden olduğunu bilmiyorum. Bak amına koydum, nereye dönüyorsun ya? Nereye dönüyorsun amına? Dümdüz gitmeye çalışıyorum, sen sağa sola doğru dönüyorsun ya. Valla ben bu atı sikeceğim ya. Siktir git orospu çocuğu. O amına koydum atı da nerede ya? Az konuşanı kurteli takacaklar.
Aa, ip neler de bu. Ne? O ne ya? Ananı avradını. O ananı sikeyim çüş. Oğlum sen hangi ipnesin lan? Hayırdır amına koyayım. Kim artist yapıyorsun lan sen? Gel buraya sen hayırdır. Bizden top zannettin herhalde. Orospu çocuğu neredesin? Sikeceğim seni o belanı. Buraya gel sen kaçma. Piçim. Amına siktimin. Topu amına. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Bu çocuğu. Ne oldu? Ne oldu amına? Piçup ne? Deneyim mi? Ha, imza almış. Bunu at piçe. O zaman neye basacağız? Skill diyorum. Soyuyor mu acaba? Ne yapıyor? Ha, derisini yüzüyormuş. Güzel. Sikişim sen. Ne bu? Ne derisi? Söylüyor mu acaba? İnşallah söylüyordur. Bakayım. Porcu anlamadım. Ha, etini de aldık bir de hayvanı. İyi. Bari köpeklere verseydik. Ya arkadaşlar ben at yakalamak istiyorum ya. Bu ne amına? Tilkiymiş. Şu hayvanı çağır gelsin ne ya. Amına koydum. Burada at mat göremiyorum. Gel buraya. Top. B'ye bas. B'ye ne koyayım, bu değil ya. Çık anasını. O zaman R'ye basacaksın yani. Mal. Şey yapıyorlardı. Neyse onu o beyaz ata yapacağım ben. Ya bu beyaz at nerede ya? Dur sen gel bak.
Let's go, girl.
Aa, bulamazsam artık bir dahaki bölümlerde yapacağız yani.
Whoa, easy.
Başka bir şey yok. Yürü. Anasını satayım, yol nerede? Ben her yere giriyorum zaten anasını satayım. Yola gerek yok ki. Yoldan hariç her yerde gidiyorum zaten. O beyaz Arap şey, beyaz Arap atı diyorum amına koyayım.
Evet. Şu an o at nerede abi? Ben ne yaptım? Ay ananı avradını sikeyim senin ben. Neyse arkadaşlar, bugünlük bölüm bu kadar olsun. Bir dahaki bölümde bakacağız artık. Görüşürüz. Bay bay.